Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CSGO Case'de 35 dolardan bıçak almaya çalışacağız. O zaman videoya geçelim. Açıklama kısmına koyduğum kodla para ekleme yerine gelip referans kodu yerine gelip bu kodu yapıştırırsanız eğer bedavadan 1 dolar kazanacaksınız. Açıklama kısmına koyacağım o kodu. 35 dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu ne yapabiliriz? Bir Restrike'dan 5 tane atalım. Ne geldi? 8.35 güzel. Bunu satalım. 36 dolar bakiyemiz oldu. Milspec'ten atacağım 5 tane. Bundan biraz bir farmlayalım. Güzel şeyler verir inşallah. Daha önceden çok battım. İnşallah bu sefer batmayız. 3.66 güzel. Veriyor bu sefer bak. Şöyle ticket'ımız varsa güzel bir şey alırsak benim için kârdır. Bu kötü geldi. Şöyle bir 20-30 dolarlık bir şey gelse yeter. Yine çöp galiba. Hadi verirsin güzel bir şey. Ses gitti. Yine çöp. Hadi güzel bir şey at ya. Şu hızlı farmlayayım biraz. Aha 4.66 attı. Güzel. Ne? 5-7. Elimde tutmayacağım. Upgrade'de de şansım yok benim. 30 olarak bir şey gelirse onu değerlendiririm. Hadi güzel bir şey at. Yani millete internette 200-300 dolarlık skin atar, bize atmaz. 1.73 1.27 bakiye eriyor, vermiyor hala. 1.72. Evet yok, bundan ne yapacağımı bilemiyorum. Hangi kasaya açayım, ne yapayım. Batıyorum. Hadi güzel bir şey. 4.31. Polimer diye bir şey geldi. CZ. Hadi bir tane daha öyle bir şey anca kurtarır. 2.51. Hadi güzel bir şey. 2.12 agam vermiyorsun ki ama hiç. Hadi güzel bir şey yap ya. Hadi lan. Son bir tane daha geçsiz açıyorum.
Yok aga ya, vermiyor bu kasa. Restricted yine 5'li restricted nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir tane de 5'li açalım şöyle. 10-20 dolar gelse bari bundan. Samur galiba pahalıydı. Değilmiş. Bu dursun mu? Kalan upgrade'de basarım bakalım. Ya batacağım gibi geliyor ya. Bendeki bu şansla. 5 dolar yine. Battık. Tekli açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Hadi upgrade'e geçelim. Çok kişi upgrade'de katlıyor. Bakalım belki bize katlarız. Şöyle düşüklerden sağdan bir tane atalım. Daha hızlı geç de durmasın hiç amına. Batarsam çok üzülürüm. Aldık. Aldık da ne bok ayıracak aga bu. Kesin sağ geldi ya. Aldık, güzel. Buradan 50'ye kadar çıkarsak kârdayız. Güzel. Hadi lan. Of. Arkadaşlar bu siteye basılmaz, görüyorsunuz yani. İnternette gördüklerinize inanmayın. Bakın internette gördüklerinize inanmayın yani. Çoğu sahte. Bakın görüyorsunuz yani sahte olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Hiçbir zaman vermeyecek. Ben kendi paramla atıp bastım. Vermediğini siz de gördünüz. Buna bir şey gelmez zaten. Bakın. Yani boşa inanmayın hiçbir şey sakın. Sadece batarsınız yani. Bakın burada solda uçta durur kesin. Zaten buradan katlayamazsınız yer yani. Siz ne kadar şey yaparsanız yapın.
Geldi bu da. Ha, internette yani cidden diyorum. Aa, bakın ne güzel çıkarttı. Kaç tane açtı. Kâra geçti. Öyle inanmayın. Vermiyor. Upgrade'de 4-5 kere verir böyle. 10 dolara çıkartır sizi, sonra batırır. Sonra kendi paranızı atarsınız. Gider. <clears throat> Bugün gördüğünüz gibi inanmayın. Bu da size bir ders olsun böyle. Enayi gibi para atmayın. Ben kendi paramı attım, battım. Keşke atmasaydım derim. İyi günler, attım. Kodla deneyebilirsiniz ama.